Yıllık üyelik ücretini yatırdınız ve ilk 6 ay sayfanızı yeterince doldurmamış olabilirsiniz ya da yazdığınız saat ücreti piyasa koşullarına göre yüksek olabilir ya da bizim sistemimiz sizi yeterince tanıtamamış ya da sizin alanınız henüz yeterince talep görmeyen bir alan olabilir bunların hepsi. Diyelim ki ilk 6 ay boyunca herhangi bir randevu sistemimizden bulamadınız. Bu durumda biz sizi her ay sonraki 6 ay boyunca her ay düzenli olarak Gold pakete çıkartıyoruz ve bunu ücretsiz olarak yapıyoruz. Size biraz önce bahsetmiştim. Bulunduğunuz il ve ilçede birinci sırada gelebilmenin bizim sistemimizde yöntemi Gold paket satın almak. Diğer türlü herkes rastgele bir şekilde geliyor zaten. Her ay biz sizi düzenli olarak Gold pakete çıkardık ve sizinle ilgili tanıtımları artırdık. Sonraki 6 ay boyunca da yine randevu bulamadınız. Yani bize üyeliğinizden itibaren bir yıl boyunca sistemimizden herhangi bir randevu alamadınız. Böyle bir durumda biz sizin bize ödediğiniz yıllık üyelik ücretin tamamını iade ediyoruz.